İkbal Uzuner cinayeti Türkiye'de büyük yankı uyandıran ve hala soruşturması devam eden bir vaka olarak gündemde kalmaya devam ediyor. Cinayet, özellikle zanlı Semih Çelik'in geçmişi ve psikolojik durumu ile ilgili ortaya çıkan yeni bilgilerle karmaşık bir hal aldı. Soruşturma kapsamında Çelik'in telefonuna ulaşılarak şifrelerinin çözülmesi, olayın daha derinlemesine incelenmesine olanak sağladı. Bu sayede cinayetin hemen öncesi ve sonrası hakkında detaylı bilgi edinildi. Çelik'in attığı mesajlar ve yaptığı telefon görüşmeleri, cinayetin ardındaki motivasyonu anlamaya yönelik kilit öneme sahip. Soruşturma, cinayetin planlı olup olmadığına dair önemli ipuçları sunuyor. Çelik'in geçmişine dair ortaya çıkan bilgiler, özellikle ailesiyle yaşadığı zorluklar ve psikolojik durumu, olayın planlı bir şekilde gerçekleştirilmiş olabileceğini düşündürüyor. Baba Çelik'in ifadesine göre, Semih, ailesine defalarca eğitimini bırakmak istediğini ve büyük adam olsam ne olacak, diyerek gelecekle ilgili olumsuz düşüncelerini dile getirmişti. Bu, onun genel ruh halini ve çevresiyle olan çatışmalarını anlamak açısından önemli bir bilgi olarak öne çıkıyor. Cinayetten önce Semih Çelik'in İkbal Uzuner ile olan ilişkisi de dikkat çekici. İkbal'in annesinin, oğlunun kızının beynini yıkadığı ve beraber intihar etmeyi planladıkları yönündeki ifadesi, olayın öncesinde çiftin duygusal olarak karışık bir ilişki yaşadığını gösteriyor. Bu durum, cinayetin nedenini anlamak açısından kritik öneme sahip. Uzuner ailesinin bu endişesi, İkbal'in güvenliği ile ilgili bir tehdit hissettiklerini ortaya koyuyor ve olayın ardındaki psikolojik nedenleri daha da görünür hale getiriyor. Çelik'in daha önce intihar girişiminde bulunmuş olması ve sonrasında psikolojik tedavi görmesi de dikkat çeken başka bir unsur. Tedavi sürecinde aldığı ilaçların ve yaşadığı ruhsal iniş çıkışların cinayet üzerindeki etkisi araştırılıyor. Uzmanlar, bu tarz vakalarda zanlının psikolojik durumunun büyük önem taşıdığını belirtiyorlar. Çelik'in psikolojik durumu, cinayet öncesindeki ve sonrasındaki davranışlarını anlamada önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca, Semih Çelik'in kasaplık yapmaya başlaması ve bu süreçte yaşadığı zorluklar da dikkat çekici. Olaydan kısa bir süre önce işini bıraktığı ve içine kapanık bir hale geldiği belirtiliyor. Çalıştığı dönemde, kasaplıkla ilgili yaptığı açıklamalar ve aile içindeki davranışları, çevresindekiler tarafından kaygıyla izlenmişti. Cinayetin işlendiği dönemde işsiz olması ve ruhsal durumunun bozulmuş olması da olayın arka planındaki önemli unsurlardan biri olarak görülüyor. Çelik'in cinayetten sonra neler yaptığı da detaylı şekilde inceleniyor. Telefonundaki şifreli mesajların çözülmesiyle elde edilen bilgiler, cinayetin hemen ardından kimlerle iletişim kurduğunu ve neler planladığını ortaya çıkardı. Bu mesajlar, kaçış planlarını ve cinayet sonrası hareketlerini daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. Özellikle mesajlardaki bazı detaylar, Semih Çelik'in olayın hemen ardından paniğe kapılmadığını ve soğukkanlı bir şekilde hareket ettiğini gösteriyor. Uzmanlar, Çelik'in psikolojik yapısının cinayet üzerindeki etkisinin büyük olduğunu ve bu tarz vakaların derinlemesine araştırılması gerektiğini vurguluyorlar. Cinayetin planlı mı yoksa anlık bir öfke patlaması sonucu mu işlendiği henüz tam olarak netlik kazanmamış olsa da, soruşturma derinleştikçe daha fazla bilgi açığa çıkıyor. Çelik'in geçmişte yaşadığı travmalar ve psikolojik sorunlar, cinayet üzerindeki etkileri açısından incelenmeye devam ediyor. Toplumda büyük yankı uyandıran bu olay, özellikle gençler arasındaki psikolojik sorunlara ve bu sorunların nasıl göz ardı edilebildiğine dair ciddi tartışmalar başlattı. İkbal Uzuner ve Semih Çelik'in yaşadıkları, ailelerin gençler üzerindeki etkisi ve gençlerin ruhsal sağlıklarına olan yaklaşımın önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu trajik olay, psikolojik destek almanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Cinayetle ilgili yargı süreci devam ederken, Semih Çelik'in ruhsal durumu, savunmasında büyük rol oynayacak gibi görünüyor. Uzmanlar, Çelik'in geçmişte yaşadığı olaylar ve tedavi süresindeki ihmalleri de göz önünde bulundurarak değerlendirmeler yapacaklar. Cinayetin tam olarak hangi motivasyonla işlendiğini ve Çelik'in ruh haliyle olay arasındaki bağlantıları anlamaya yönelik çalışmalar sürüyor. Sonuç olarak İkbal Uzuner cinayeti sadece bireysel bir trajedi değil, aynı zamanda toplumdaki psikolojik sorunların derinlemesine irdelenmesi gereken bir vaka olarak gündemde kalmaya devam ediyor. Cinayetin ardındaki detaylar açığa çıktıkça, olayın daha karmaşık bir yapıya sahip olduğu anlaşılıyor. Soruşturma ilerledikçe daha fazla bilgiye ulaşılması bekleniyor ve bu gelişmeler dava sürecinde belirleyici rol oynayacak.